Arkadaşlar yeniden merhabalar. Soru çözüm videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Din eğitimi sorusu ile başlayalım. Bu medreseler hangi isim altında birleştirilmiştir diye sormuş. Genelde de din eğitiminde arkadaşlar dikkat etmemiz gereken İmam Hatip liselerinin, ilahiyat fakültelerinin ve DİKAP dersinin tarihsel serüveni ki ondan öncesinde de zaten medrese ile ilgili arkadaşlar bir takım bilgileri bilmek gerekiyor. Belki gelebilir ama yine de ben şöyle anlatayım bir ihtimal de olsa. Şimdi medreselerin Osmanlı Devleti'nde bağlı olduğu yer 2. Tanzimat dönemine kadar arkadaşlar Şeyhül İslamlık yani Meşihat Dairesi'ymiş. Ama Tanzimat döneminden sonra yapılan yeniliklerden biri de artık bu medreselerin Maarif nezaretine bağlanması olmuş ta ki 1924 Tevhidi Tedrisat Kanunu'na kadar, Cumhuriyet sonrasına kadar. Şimdi soruda da bu ikinci Meşrutiyet döneminde bazı düzenlemeler yani ıslah çalışmaları, bir de yeni açılan medreseler olduğunu biz bilmekteyiz. Burada yeni açılan iki medreseyi anlatmış. Demiş ki 12 yılında vaiz yetiştirmek için Medresetül Vaiz'in, 1913 yılında da İmam Hatip yetiştirmek için Medresetül Eimme vel Huteba, zaten İmam Hatip yetiştirme medresesi anlamına gelmekte. Bunlar açılıyor ama 1919 yılına gelindiğinde artık bu medreseler tek çatı altında birleştiriliyor. Şimdi burada da mantığım şu olsun, ipucum şu olsun. Vaiz ve İmam Hatip yetiştirme medreseleri birleştirilmiş. Peki vaiz ve İmam Hatip ne yapar? İrşat yapar. İnsanları yönlendirir. O zaman bunların birleştirildiğinde artık tek medresedeki adı ne olacak? Medresetül İrşad. Darüşşefaka tamamen şık olsun diye verilmiş. İmam Hatip mektepleri şık olsun diye verilmiş. Unutmayın, ülkemizde 1932 yılına gelindiğinde İmam Hatip ile ilgili tüm birimler kapatılıyor. Okul, kurs, lise ne varsa. Sayı yetersiz görüldüğü için. 1948 yılına kadar değerli öğretmenlerim bizim ülkemizde İmam Hatip namına hiçbir kurum yer almıyor. Sonra 48 ile beraber 5'er 6'şer yıllık aralıklarla önce İmam Hatip kursları, sonra İmam Hatip okulları, sonra ise İmam Hatip Lisesi açılıyor ve Cumhuriyet tarihinde açılan ilk Anadolu İmam Hatip Lisesi Beykoz Anadolu İmam Hatip Lisesi oluyor. 2012 yılında yapılan zorunlu eğitimin 12 yıla çıkması düzenlemesiyle 4+4+4 hepimizin hatırlayacağı bir değişim ve gelişimdir. Bu 4+4+4 4 yıllık İmam Hatip Ortaokullarının açılmasına da vesile olmuş bir değişim oluyor. 2017 yılına gelindiğinde de 1 saat olan DİKAP derslerinin 2017 itibariyle 2 saate okullara çıkarıldığını bilmekteyiz.
Ulumu Aliyi Diniye, Darül Fünun. Bakın günümüzdeki İstanbul Üniversitesi'nin Cumhuriyet dönemi öncesi ve 33 yıllarındaki değişim ile beraber ismidir. Darülfünun İstanbul Üniversitesi onun bir şubesidir, yani fakültesidir. Ulumu Aliye Diniye, İlahiyat Şubesi günümüzdeki Darülfünun Ulûm-u Aliye Diniye eşittir İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi gençler. Ama Cumhuriyet tarihinden öncesine kökleri dayandığı için biz Cumhuriyet tarihinde ilk İlahiyat Fakültesinin Ankara İlahiyat olduğunu kabul etmekteyiz. Şu gelebilir belki, ilk İslam İlimler Fakültesini sorarsa 1970'li yıllarda Erzurum'da açılan Atatürk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesidir. Bir ihtimal bunun gelme durumu var. Medresetül Mütehassisin de yine Tanzimat ve Meşrutiyet sonrasındaki düzenlemelerden bir tanesidir. Normalde medresede eğitim öğretim süresi 12 yıl iken dileyen, gerekli şartları sağlayan kişiler bu 12 yıllık eğitimden sonra 2 yıllık uzmanlık eğitimi alabiliyormuş bu düzenlemeyle. Şu anki yüksek lisans gibi düşünebilirsiniz. Okuduğum bölüm neyse, meslek neyi icap ediyorsa onunla ilgili artı 2 yıl bir uzmanlık eğitimiymiş. Bu Medresetül Mütehassisin zaten kökünden belli, ihtisas, uzmanlık demek. Sorumuz çok net bir şekilde Medresetül İrşat olmakta. Evet, bir tefsir sorusu bu sefer tefsir çeşitleriyle ilgili bir soru. Şıklara baktığımda ilhadi tefsir, İslam düşmanlarının İslam'ı zedelemek için ortaya koydukları uydurma tefsir çalışmalarıdır arkadaşlar. Art niyetli tefsirlerdir. Dirayet tefsiri ile zıt olan rivayet tefsiridir. Rivayet tefsirindeki müfessir ekstra bir yoruma girmez. Ayetleri ayet veya hadisten hareketle, yani nakli merkeze alarak tefsir eder. Rey, içtihat gibi şahsi muhakeme ve yorumlarını tefsire konu etmez. Rivayet tefsirine bu yüzden nakil merkezli olduğu için nakli tefsir veya menkul tefsir olarak da isimlendirebiliriz. Tarihte de ilk rivayet tefsir olarak kabul edilen çalışma Taberi'nin Camiul Beyan. Rivayetin tam zıttı nakille sınırlı kalmayıp bir müfessir kendi şahsi yorumlarını, rey ve muhakeme gücünü tefsire dahil ederse buna da biz dirayet tefsiri adını vermekteyiz. Akıl merkezli bir tefsir çeşidi olduğu için dirayet tefsirine akli tefsir, makul tefsir gibi isimler de verilmekte. Ve nasıl ki rivayet tefsirinde ilk çalışma Taberi'nin Camiül Beyanı'ydı. Dirayet tefsirinde de ilk çalışma gençler İmam Maturidi'nin Tevilatül Kur'an'ı oluyor.
Batini tefsir. Hocam batini tefsirden kastedilen şey ne? Zahir, batın ayrımı yapılıyor ama aslında batini tefsir değil, batini tevildir bu. Tevil çeşitlerindendir. Bu batini tevilin tefsir çeşitlerindeki karşılığı işari tefsirdir. Ve burada batini tevil bazen mezhebi tefsir yerine de kullanılabilmiş. Çünkü Şia'da da batini bir yön var. Ama olayın aslında biz tefsir çeşitlerine baktığımız için ilk önce şunu bir açıklayalım. İşari tefsirin diğer adı remzi tefsir, tasavvufi tefsir veyahut sufi tefsir olarak da geçmekte. Burada daha çok mutasavvuf, yani tasavvufçuların, sufilerin kullandığı bir tefsir metodu. Onlar Kur'an'ı keşf, sezgi, ilham, mükaşefe, müşahede, sır, latife, işara gibi kavramları merkeze alarak tefsir ederler. Ayetlerin zahirine değil, batini anlamlarına, içsel manalarına, yorumsal kısımlarına odaklanırlar. Batini tevilde de bu metot vardı. Lügavi veya dil bilimsel veya filolojik veya meanil Kur'an. 4 tane ismi var. Unutmayın, bir müfessirin yorumunu dahil edebileceği, en az yorum dahil edebileceği tefsir çeşidi lügavidir. Çünkü lügavi tefsirde müfessir ne yapar kuzum? Ayetlerin dil bilimsel özelliklerini insanlara aktarmaya çalışır. Nerede vücuh nezair var? Nerede garip lafız var? Nerede dil bilgisiyle ilgili bir mesele var? Müphem var. Bunları insanlara göstermeye çalışıyor. Ya bir insan zaten bunu yaparken ne kadar yorum katabilir? Değil mi? Yani olanı göstermek zorundasın diyebiliriz. Şimdi soruya döndüm. Sahabe herhangi bir meseleyle karşılaştığında Hazreti Peygamber'e başvurarak çözüme kavuşturabiliyordu. Ancak coğrafyalarımızın genişlemesiyle birlikte yeni hadiseler, yani aktüelitesi, güncelliği olan meselelerin, felsefi fikirlerin ortaya çıkması ayetlerin yorumlanmasını gerektirmiştir. Böylelikle Kur'an-ı Kerim ayetleri rivayet yanında bazen müfessirler rey ve içtihada da yer vermeye başlamıştır. Arkadaşlar, müfessirin naklin yanı sıra bireysel rey, görüş ve içtihada, akli mukayeseye yer vermesi doğrudan dirayet tefsiri, diğer adlarıyla akli veya makul tefsirin alanıydı diyebiliriz. Evet, güzel bir soruydu. Kavram analizi açısından ben olaya böyle bakarım. Güzel kavramları analiz etmiş olduk. Evet.
Mükemmel bir soru daha. ÖSYM'nin göz ardı ettiği, birçok kişinin ilk defa bugün benden duyacağı arkadaşlar bir mesele. Şıklara baktığımda Uhud-u Sani diye bir şey yok zaten müfredatımızda. Bedir ilk ciddi savaş, müşriklerle Müslümanların karşı karşıya geldiği ve bizim müşrikleri bozguna uğrattığımız bir savaştır arkadaşlar. Bedir gazvesinde liderleri Ebu Cehil'i mesela kaybetmişlerdir. Ümeyye bin Halef'i kaybetmişlerdir. Veyahut Ebu Leheb kahrından dolayı ölmüştür. Nasıl biz Müslümanlara kaybederiz diye gibi. Yani biz onlara ağır bir yenilgi uğrattık. Ve Bedir'den sonra ikinci önemli savaş Uhud Savaşı. Hocam bu bilgiyi niye verdin? Konuyu anlatmak için verdim. Bakın Bedir'den sonra müşriklerin lideri artık Ebu Cehil öldüğü için Ebu Sufyan. Ve Ebu Sufyan kendine bir ant içiyor, söz veriyor. Ben diyor Bedir'in intikamını almazsam, almadığım sürece hanımlarıma yaklaşmayacağım. En sevdiğim yiyecekleri yemeyeceğim, tıraş olmayacağım, banyo yapmayacağım. Kendini güdülüyor yani. Ve nitekim Bedir'in intikamını almak için bizim güçsüz olduğumuzu bildiği Urayt köyü bölgesindeki masum insanlara saldırıyor ve onlara zarar veriyor. Peygamber de onun böyle bir hamlede bulunduğunu duyunca hemen ona karşı bir gazve oluşturuluyor. Ama bizim geldiğimizi duyan Ebu Sufyan yanında getirdiği erzak, kavrulmuş unların ağırlık yapmaması için onları da yere saçarak vın kaçıyor, uzaklaşıyor. İşte bu olaya Sevik yani kavrulmuş un gazvesi adı verilir. Uhud yapılıyor. Uhud Savaşı'nda 3 aşamalı. Birinci aşamada Hakim Tepe, Ayneyn, Okçular Tepesi, Cebeli Rumat bizde olduğu için biz rahat bir galibiyet alıyor gibiydik ama Okçular Tepesi'ndeki askerlerimiz yerlerini terk edince henüz daha Müslüman olmamış olan düşman askeri Musab bin Ümeyr, özür dilerim, Halid bin Velid, Musab bin Ümeyr gibi sahabeleri arkamızdan dolanarak arkadaşlar şehit ediyor. Okçular Tepesi'ndeki liderimiz Abdullah şehit oluyor. Yine arkadaşlar orada Hazreti Hamza şehit oluyor, müsle yapılıyor, işkenceye maruz kalıyor filan. Yani savaşı kazanacakken peygamber sözü dinlemeyip o hakim tepeyi terk edince bu sefer müşrikler arkadaşlar ipi kendi ellerine alıyor. Ve olay bir yerden sonra karşılıklı laf dalaşına dönüşüyor. Ve orada çünkü artık saldırmaya, onların da bizi saldırmaya enerjisi kalmayınca bir sözleşme yapıyoruz konuşarak. Bir yıl sonra Bedir'de buluşacağız ve Bedir'in intikamı için savaşacağız. Söz mü? Söz.
Bir yıl geçiyor hocam. Bir yıl sonra biz verdiğimiz söz üzere o bölgeye gitmemize rağmen yaklaşık bir hafta kalmışızdır orada. Müşriklerden ne gelen var ne giden. İşte bu Uhud'dan sonra sözleşilmesine rağmen bir yıl sonra müşriklerin gelmemesinden dolayı çatışmanın olmadığı savaşa ne isim verilir? Bedrül Sani veya diğer adıyla Bedrül Mev'id. Bunu sorabilir. Uhud'da biz darbe aldık. Bu aşikar ama Peygamber Uhud'dan hemen bir gün sonra darbe aldığımızı onlar anlamasın diye gücümüz hala yerinde mesajını verebilmek için bir ordu tertiplemiştir. Hamraul Esed. Sonraki yıllarda Müreysi Gazvesi olarak bilinen bir Beni Müstalik gazvesi var. Bu da arkadaşlar İfk hadisesinin peşine yaşandığı, doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız, teyemmüm abdestinin ilk defa alındığı, Hazreti Ayşe annemize iftira anlatıldığı, Peygamberin Cüveyriye isimli bir hanımıyla evlilik yaşadığı siyasi bir olaydı. Soruya döndüm. Uhud'dan ayrılırken müşriklerin komutanı Ebu Sufyan, sizin de bizim aramızda yeni buluşma nokta ve zamanımız gelecek yılın başında ve Bedir'de olacaktır. Orada buluşur ve kozlarımızı paylaşırız. Bir yıl sonra savaşmak için sözleşiyoruz ama biz gittiğimizde bir yıl sonra onlardan kimsenin olmadığını görüyoruz. Bu siyasi olay nedir diye sormuş. Bedrül Mev'id veya Bedrül Sani. Bak kuzum, bunu bir defada şıkta verdi MBSTS'de. Yani ÖSYM bunu sorarsa eleyici bir soru olur. Özellikle İslam tarihinde böyle detaylara girmeyi ÖSYM sevmekte. O yüzden bu soruyu tercih ettim. Hem de diğer kavramları güzel güzel konuşmuş olduk. Evet, mükemmel bir konu analizi yapacağımız soru daha. Şimdi 3-4 dakikanı alacağım ama belki bir soruyu sana açıklamış olacağım. Yakalamana vesile olacağım. Arkadaşlar şöyle renkli kalemimi alayım. Bakın, çok karışan bir mesele var değil mi? Genelde. Kelam ilmi için. İmanın tanımı. Hani kimi mezhep mensupları iman kalp ile tasdik dil ile ikrar filan diyor ya, tanım. Ney? 2. Hangi mezhepte amel imandan bir cüz? Amel imandan bir cüz. 3. Hangi mezhepte imanda artma ve eksilme var?
Bu üç sorunun cevabı hayatidir arkadaşlar. Önemli meseledir. İyi dinleyin beni. Sıkılmadan dinleyin. 3 sorunun cevabını arıyoruz. Çok basit bir tablomuz vardır bizim burada. Akademik bir tablo değil. Bana ait bir tablodur. Şöyle şurada yazayım hatta. Bu tablomuza göre birinci mezhebimiz Maturidi mezhebidir. Ki itikatte Maturidi olan amelde biliyorsunuz ki arkadaşlar Hanefi olmakta ama değiştirilebilir, telfik yapılır. 2. Eşari mezhebinin tablodaki yeri. Sonra bir orta grup şöyle. Hoca ne yapıyor ya? Anlam veremiyorum diyebilirsiniz. 3. Cebriye Cehmiye ikilisi ki birbirinden ayrılan iki hareket. <clears throat> Son olarak Mürciye ve Mürciye'den ayrılan Kerramiye. Şimdi hocam Maturidi, Eşari, Cebriye, Mürciye, geri kalan her şeyi orta gruba açacağız. Bütün mezhepleri. Maturidi der ki iman kalp ile tasdikten ibarettir. Yani bir kişi Allah'ı kalp ile tasdik ederse iman etmiş sayılır. Eşari de aynı şekilde. Ama imanın daha kuvvetli olabilmesi için Maturidi şöyle diyor. Tasdik eden bir kişi bir de Allah'ı dil ile ikrar etmelidir. Eşari diyor ki tasdik eden bir de marifetullah yapmalıdır. Yani Allah'a ait bilgilere hakim olmalı. Marifetullah Allah'ı bilmek demek. Bilgi düzeyinde Allah'ı tanımak. Cebriye ve Cehmiye'nin iman tanımı ise yalnızca iman etmek için marifetullah yeterlidir diyor. Yani Allah'a ait bilgilere hakim olursa bir kişi yeterli. Tasdiğe, ikrara gerek yok. Mürciye Kerramiye diyor ki yalnızca dil ile ikrar etmesi yeterlidir. O zaman tabloma göre Maturidi'nin iman tanımı kalp ile tasdik, dil ile ikrar. Eşari kalp ile tasdik, marifetullah. Cebriye yalnızca marifetullah. Mürciye yalnızca dil ile ikrar. Geriye kalan ne kadar mezhep varsa ortaya attım kuzum. Bak kırmızıyı, pembeyi aldım hatta. Ortaya attım. Ve geri kalan mezhepler der ki imanın tanımı kalp ile tasdik, dil ile ikrar. Şu an bakın Maturidi gibi. Ama diğerlerinden farkı orta grubun artı bir kişinin iman etmesi için uzuvlarla amel etmesi de imanın içerisindedir. Bak o zaman bu tabloya göre ben imanın tanımını öğrenmiş oldum.
Örneğin bana dedi ki Şia mezhebine göre imanın tanımı. Hemen düşünüyorum. Şia yukarıda yok. Aşağıda yok. Demek ki orta grupta. Demek ki Şia ne diyor? Kalp ile tasdik, dil ile ikrar, uzuvlarla amel. İkinci soru. Hangi mezhebe göre amel imandan bir cüz? Hocam yani şunu soruyor. Hangi mezhebe göre amel iman tanımı içerisinde geçer? Hangi mezhepte amel iman tanımı içerisinde geçiyor? Orta grup. Çünkü amel iman tanımında geçen sadece orta gruptur. O zaman ikinci sorumun cevabı orta grup. Üçüncü sorum. Hangi mezhebe göre imanda artma ve eksilme vardır? Arkadaşlar bir mezhebe göre imanda artma ve eksilme olabilmesi için o mezhebin iman tanımında ya amel geçmeli ya marifetullah geçmeli. Yani ya amel geçecek ki o mezhebe göre imanda artma eksilme olsun. Yani orta gruptakilerin hepsine göre artma eksilme var. Eşari'de artma eksilme. Bak marifetullah, Cebriye'de var marifetullah. Yani Maturidi mezhebinde mesela yok. Çünkü Maturidi mezhebinde amel de yok iman tanımında, marifetullah da yok. Veya Mürciye Kerramiye'de artma eksilme yoktur. Çünkü tanımda amel de geçmez, marifetullah da geçmez. Sadece dil ile ikrar geçer. Şunlardan bir tanesi bile varsa bir mezhepte artma eksilme vardır diyorum. Şimdi şunların üzerinde bir analiz yapalım. Mesela Mutezile'nin 3 soru için cevabını arıyorum. Bak öğren. Bir kere de öğren bunu. Mutezile'nin 3 soruluk cevabı. 1. İmanın tanımı Mutezile'ye göre ne? Orta grup. Yukarıda veya aşağıda yok. Demek ki Mutezile'ye göre imanın tanımı kalp ile tasdik, dil ile ikrar ve uzuvlarla amel. İkinci soru. Amel imandan bir cüz mü? Tanımında amel geçiyorsa amel imandan bir cüz. Etkiliyor yani. Peki amel geçiyorsa artma eksilme var mıydı? Evet vardır. Devam ettim. Selef. Yukarıda yok, aşağıda yok. Selef de demek ki orta grup. Yani bununla ayrı. Aynı. Harici, evet o da orta grup. Şia orta grup. Ama Eşari orta grup dışında. Ve Eşari'nin iman tanımı ne? Kalp ile tasdik, marifetullah. İkinci soru. Eşari'ye göre amel imandan bir cüz mü? Tanımında amel yoksa amel imandan bir cüz değil. Çünkü tanımda amel geçmiyor. Amel imandan bir cüz değil ama marifetullah geçtiği için artma ve eksilme var gibi. Yani bütün olay bu kadar kuzum. Bununla ilgili bir soru daha çözeceğiz ama şu soruya bakalım. Demiş ki bazı mezhepler imanı kalp ile tasdik, dil ile ikrar, uzuvlarla amel şeklinde tanımlıyor. Hangi mezhep böyle tanımlıyor olamaz? Yani hangi mezhep orta gruptan değildir? Bakın bu anlattığım şeyin akademik tanımı yok ha. Bana ait bir kod ama işini gören bir kod.
Normalde 20 küsür tane mezhebi ezberlemek istiyorsan ezberle. Hocam ben zekiyim, bana gerek yok buna. Ultra zekaysa üstün potansiyelliyim falan diyorsan tamam, o ayrı. Ben benim gibi yani zorlanan öğrencilerim için böyle bir kod yaptım. Çok da işlevsel. 3 sorunun cevabını da çıkartabiliyorsun ki zor olan bir meseledir. Yani bana diyor ki hangisi orta grup değil. Bu şekilde imanı tanımlamayan kuzum Eşari mezhebi. Bu kadar bak, yorulmadan tek tek mezheplerin iman tanımını ve bilimum diğer meseleleri ezberlemeden olayı hallettim. Evet, bir kronoloji sorusu. Hazreti Peygamber'in hayatında gerçekleşen 4 tane olayın kronolojik olarak sıralamasını soruyor. Şimdi şöyle bir bakın, tamam mı, sorular her zaman bu tarz kronoloji sorularında taktik budur. Mutlaka bir iki tane arasında bağlantı kuracaksın. Sakif kabilesini peygamber ziyaret etti. Taif halkı peygamberi taşladı. Açıktan davet. İlk davet geldi Bed'ul Vahiy. Gizli davetten sonra işte akrabalara Şuara suresi, açık davet filan. O süreç yani ilk vahyin geldiği zamanlar demek ki. Kabe hakemliği. Kabe hakemliği daha peygamber peygamber olmadan önce 35'li yaşlarında olan bir olaydır. Hatta o zamanlar müşriklerin lideri, İslamiyet yok, peygamber daha vahiy almamış, risalet başlamamış. Velid bin Mughire, Kabe'nin bakıma ihtiyacı var. Bir Bizans gemisi kıyıya vuruyor. Oradaki keresteleri alıp getiriyor. Bakum denilen bir kişi tamirini yapıyor. Tamir bittikten sonra tamir için kaldırılan Hacer-ül Esved taşını kim yerine koyacak diye kabileler birbiri arasında yarışıyor, kavga çıkıyor. Bu kavgayı çözümleyen Peygamber Efendimiz oluyordu. Hatırla, çok detaya girmedim. İsra Miraç. Arkadaşlar bakın. Peygamber Efendimizin başına gelen 4 önemli olumsuz hadise var. 616-619 yılları arasında süren boykot süreci. Zorlayıcı bir boykot süreci. 619 yılında peşi sıraya gelişen Abese suresi ile aldığı ilahi ikaz, Abdullah bin Ümmü Mektum ile arasında yaşanan bir hadise vardı ve Peygamber Rabbi tarafından bir ikaza tabi oluyordu. Bu da üzücü bir olaydı. Senetül Hüzün. Senetül Hüzün nedir? Peygamberin hem amcası Ebu Talib'i hem hanımı Hatice annemizi kaybettiği arkadaşlar yıl.
Yetmiyor, bu kadar olumsuz olaydan sonra bir de Taif halkı peygamberi taşlıyordu. Tüm bu olumsuz olaylardan sonra Rabbi tarafından peygambere bir hediye veriliyordu. Bu hediye İsra, Miraç ve İsra Miraç'tan döndükten sonra daha çok motive olan Peygamber Efendimiz Akabe sürecini yaşıyordu ve Akabe'den sonra da artık 622 Medine'ye hicret yılıydı. Şimdi ben baktığımda bir kere şu olumsuz olaylardan burada arkadaşlar yer alan Sakif. Ama İsra Miraç hepsinden sonra. Kabe hakemliği hepsinden önce çünkü cahiliye, yani daha risalet yok. O zaman ben 3'ü başa aldım. Nasıl 3 oldu? Beğenmedim seni. 35 yaş. Vahyin geldiği ilk yıllar açıktan davetin başlaması. Olumsuz bir olay, Sakif kabilesinin Peygamber Efendimiz'i taşlaması, en sonda aldığı hediye İsra Miraç olayı. Bu da 4 olarak karşıma çıktı. 3, 2, 1, 4 cevabım C seçeneği olmakta. Evet kıymetli öğretmenlerim. Bugünkü üçüncü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki video ile hız kesmeden, boğazlarım inanılmaz kötü. Umarım oraya çok kötü yansımıyordur. Elimden geldiği kadar bağırmaya çalışıyorum. Ama bugün buraya kapandık. Retro ekranlarında sınava az süre kala olabildiğince gücümüzün yettiğince soru çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere.